Selamünaleyküm arkadaşlar ve yeni bir videoma hoş geldiniz. Benim adım Muhammed. Almanya'da doğma büyüme, sizinle beraber yaklaşık bir senedir. Evet, Türkçe rap'e tepki veriyoruz ama bir gün 2020, aslında 2021'deyiz ama Avrupa Şampiyonu 2020 sayılıyordu arkadaşlar. Tahminlerimizi vereceğiz. Bu internet sayfadan birkaç Alman YouTuber'larda gördüm bu sayfayı. Biz de beraber yapalım dedim. 2-3 hafta diyecektim arkadaşlar, birkaç daha çok oldu. Küçük bir mola verdim. Birkaç kişi Instagram'dan yazdı. YouTube'u tamamen bıraktım mı diye. Hayır arkadaşlar, tek şarkılara tepki vermeyi, telif yemeyi biraz sıktı. Doğru söyleyeyim onu. Beni tanımayan arkadaşlar bunu pek umursamıyordur. Bu Avrupa Şampiyonu videosunu tek bakmak istiyorsanız tek diğer izleyicilerime anlatmak istiyorum bunu. Canım istemediğim zaman video çekmem ben yani. Şimdi bu canım istedi, ondan bunu yapıyoruz. Çoktan Türkçe böyle videolarda konuşmadım. Yani biraz bazı kelimeler aklıma gelmezse kusura bakmayın. Neyse. Evet. Bizim grubumuz arkadaşlar nasıl diyeyim? Zor. Bence zor. Wales, Galler, İtalyanlar sağlam ve İsviçre. Swiss, Schweiz arkadaşlar. Bizim gruptan başlayalım. Buradan da açtım. Nasıl diyeyim? Yarın, şimdi çektiğim zaman yarın arkadaşımdan başlayacağım. Bakacağım maça. Kendisi İtalyan. Ve nasıl diyeyim arkadaşlar, şanslarımız zor. Güzel takımımız var. Güzel defansımız güçlü arkadaşlar. Öne doğru da yapabileceğimiz çok iş var. Biliyorsunuz bizim genç güzel milli takımımız var. Arkada tam kim oynayacağını emin değilim. Ama gördüğünüz gibi son 15 maçta çok beraberlik var. İyi takımlara karşı zor. O Fransa'ya yendiğimiz zaman bir sene falan geçti. Ve bu takımlara karşı nasıl diyeyim? Önce şuradan başlayalım. İtalyan bence grubumuzu yenecek. Ondan sonra ikinci olabilir. İsviçre'yi yenersek İsviçre'yi 3 atan ve Galler'de Gareth Bale oynuyor arkadaşlar. Ve Aaron Ramsey miydi? İki tane iyi sağlam oyuncuları var. Yoksa pek yok. Ama böyle olursa ikinci olarak çıkarız. Tam kuralları bilmiyorum. 4 tane mi üçüncü yerleşende çıkıyormuş. Son 10 Achtelfinale, son 16'ya.
Bakalım. Sizin düşünceleriniz dediğim gibi kim şampiyon olacak? Kim gruptan çıkacak? Belçika hep biliyorsunuz. Belçika kaç senedir böyle favori belirmez, pek bilinmeyen favori olarak geçiyor ama <laughs> burada baktığınız zaman arkadaşlar adamlar bir senedir şuradan göstereyim. Transfermarkt.de'den Alman sayfası mı? Ondan hep Almanca yazıyor burada. Nerede? Ha. Dünya şeysi. Rankları. Belçika birinci sırada arkadaşlar puan olarak. İtalyanlar bir de son ne demişlerdi? Son 20 maçı falan kaybetmemişler arkadaşlar. Yani ama böyle olursa geçersek çok sağlamdır. Bence burada Belçika yeniyor. O Danimarka'da sağlam böyle yapıyorum ve Finland'ın Türkçesini bilmiyorum. Danimarka ve Finlanda. So. Österreich'te Alaba oynuyor arkadaşlar. Tabii bir geçtik. Avusturya, Ukrayna'da sağlam oyuncular var mı tam bilmiyorum. Hollanda Frenkie de Jong var. De Ligt var. İyi oyuncu olarak baktığımız zaman. Aslında onlara beraber sağlam bir şekilde oynarsa De Ligt sakatlanıyormuş. Defansları iyi. Depay doğru. Memphis Depay var lan. Onların bayağı Ake. Wijnaldum kapitan olarak. Weghorst Wolfsburg'da oynayan. Sağlam oyuncular var. Onları iyi beraber oynarlarsa birinci olabilir diyorum. Ondan sonra Avusturya, Ukrayna ve North Macedonia. North Macedonia. İngiltere arkadaşlar bak. Pek turnuva takım olarak bilinmez ama oyunculara baktığımız zaman beraber iyi oynarlarsa şunlara bir bakın ya. Harry Kane çok sağlam bir isim. Adam 5 senedir 30 yaşını geçkin sayın biliyor musun? Adam 27 yaşında da. Jadon Sancho genç, Dortmund'da oynayan çok büyük yetenek. Raheem Sterling biliyorsunuz. Bazen biraz kötü oynadı bu sezon. Rashford çok seviyorum arkadaşlar. Foden genç yetenek. Mason Mount hepsi genç, fark ediyorsunuz değil mi? Bunlar bir iki sene sonra İngiltere. Bellingham 17 yaşında adam Dortmund'da. Harry Maguire. Onlar birinci geçer bence. Ondan sonra Hırvatistan. Çekoslovakya'da Scotland. O Scotland'de de Robertson falan var ama yoksa pek birisi var mı? Bakalım arkadaşlar. Neredeydi turnuva? Turnuva neredeydi? Tak. Tak tak.
Scotland. Modric oynadı. Modric 34 yaşına falan girdi arkadaşlar artık. Bu D grubu da bayağı sallamış lan. Hırvatistan, İngiltere. Wow. Şuradan adamlara bir bakalım. Robertson, Tottenham, Man United'da Tierney. Vallahi arkadaşlar Scotland'da da iyi oyuncular varmış. Ben gene de böyle diyorum. Hırvatistan takım olarak güzel oynuyor. Ondan sonra <clears throat> İspanya, Polonya arkadaşlar. Slovakya mı? Tamam. Bir de son grubu gördünüz mü arkadaşlar? Ölüm ya. <laughs> Dünya şampiyonu Fransa. Ondan sonra Avrupa şampiyonu geçen. 2014 yenen Almanya takımı ve <laughs> Hungary. Hungary'nin Türkçesindeki. Biliyorsunuz yorumları. Bunların üçü şimdi zor olacak. Oh. Fransa arkadaşlar. Fransa bir girelim mi? Gel bir girelim. Fransa'nın B grubu, B takımı, C takımı bile çok kaliteli bir oyunculara çıkarır arkadaşlar. Şuna bakın 9 Dembele, Conte, Golo, Golo, Golo. Çok sempatik bir adam biliyor musunuz? Şarkıyı dinlediniz mi? N'Golo Kanté, Griezmann, Pogba, Coman, Varane, Mbappe, vay, Kimpembe. Ben Yedder ya. Pavard sağ tarafta. Benzema biraz sakatlanmış gibi bir şey oldu. Hazırlık maçta. Oynayacak mı tam emin değilim. Ama Hugo Lloris, Giroud. Yani çok özel bir şey olmazsa bunlar yener. Ondan sonra Portekizler de favori aslında ve Almanları 3'e koyuyorum burada arkadaşlar. Tamam. Bak şimdi 4 tane 3. yerleşmeden seç diyor burada arkadaşlar. Almanları bir seçelim. Gündoğan falan var. İlkay abimiz. Çok kaliteli Manchester City'de finale çıktı. Maalesef Chelsea'ye karşı kaybettiler. Ya ama Chelsea de çok sempatikti aslında. Fark etmez. Onlar da hak etti. Scotland'ın takımı çok sağlam. Onları alıyorum. İsviçre bizim gruptan çıkabilir ve Danimarka diyorum arkadaşlar. Tamam. Nerede? Continue diyor. Tamam. Son 16'ya girdik. Şimdik bundan sonra Rusya geldi arkadaşlar bize. Rusya geldi. Rusya'ya bir girelim. Takım olarak. Nerede Rusya? Cheryshev var. Ondan sonra 2 metre Juba var. Diğerleri pek kafamda değil arkadaşlar. Bak Juba adam 2 metre. Forvet. 1.96'ymış.
Golovin. Fernandes varmış. Miranchuk. Bunlar yaparız ya. Arkadaşlar. Cheryshev. Bu da 30 yaşına girmiş. Bunları beceririz ya. Bizi şampiyon yapacağız. <laughs> Almanlar da Hollanda'yı yenmiş. Arkadaşlar. Çeyrek finalde bizim Almanlara karşıyız. <laughs> Uuu, İngiltere Portekizler. Bu zor, bu zor. Oo, bu bayağı zor. <laughs> Ben Portekiz sempatik olarak Ronaldo'yu önde görmek istiyorum. İngiltere'yi şişitsem bile. Ama bu... Oo. Bak Bruno Fernandes var Portekiz'de, İngiltere'de. İngiltere'ye girdik. Portekiz'e de girelim mi? Portekiz'e de girelim. Arkadaşlar bu videoyu bilmiyorum. Sizin için biraz sıkıcı mı ya da güzel yapıyorum. Çoktandır video çekmiyorum. Ama gördüğünüz gibi biraz futbol fanatiklik değildi. Böyle bazen bakıyorum istatiklere, maçlara. Neye bakacaktık? Konuşmaktan kaçtım. Ha, Portekizlere. Sorry guys. Portekizlerde var. Bruno Fernandes. Joao Felix arkadaşlar. Genç yetenek. Ruben Dias. Bernardo Silva. City, City, City. Cancelo. Cristiano. Andre Silva arkadaşlar Frankfurt'ta. Ruben Neves. Diogo Jota. Diogo Guerreiro. Mendes. Renato Sanches Lille'den Burak Yılmaz'dan Yusuf Yazıcı ve Zeki Çelik'le beraber şampiyon oldular arkadaşlar. Renato Sanches orta sahada çok sağlam. Ben de Portekizler yapar. Burada İspanya diyorum. Oh. Bu ne biçim çeyrek final lan. Burada Hırvat arkadaşlarımla beraber gidiyorum arkadaşlar. Biraz sempatiyim orada ve takım olarak herhalde daha güçlü diyorum. Gene de bir girelim. Gene de bir girelim Hırvatistan'a. Videomuz çekiyor mu da? Test test. 11 dakika olmuş artık arkadaşlar. Neye bakıyorsunuz lan? Boşuna uzatmayalım. Croatia. Burada beraberlik var bize Croatia. Kovacic, Brozovic, Rebic. Rebic Milan'da Hakan Çalhanoğlu'yla beraber ikinci oldu arkadaşlar. Serie A'da. Inter Milan şampiyon oldu. Kramaric. Modric de hala iyi. Perisic var da. Onlardan gidiyorum. Burada Lewandowski çıkıyor turnuvadan. Ve Fransa. Oo, sağlam çeyrek finale giriyoruz. İtalya Avusturya yapar arkadaşlar. Avusturya bilmiyorum. Birkaç iyi kişi var. Yani boşuna kötü demeyelim. Ama bence şey kadar yok. Bence. Ama takım olarak iyi oynayabilir işte.
Österreich. O son 3 maçı kaybet beraberlik. Okey. Buradan bakalım. Alaba, Alaba, Sabitzer var. Schlager, Laimer, Baumgartner. Hinteregger arkadaşlar sağlam. Stoper arkada. Zor. Ama ben genelde İtalya diyorum burada. İtalya. Ve burada Belçika. Tamam. Of. Belçika, Lukaku, De Bruyne. Ondan sonra aklıma gelenler daha çok vardı direkt şimdi aklıma gelmedi. So. Courtois arkada. Ondan sonra nasıl unutabilirim? Eden Hazard, Tielemans arkadaşlar. Carrasco, Atletico Madrid'den. Torgan, şeyin kardeşi. Eden'in kardeşi, küçük kardeşi Dortmund'da. Van Aken. Dries Mertens, 34 yaşına girmiş lan Mertens. Vertonghen hala oynuyor mu? Kapitan. O da 34 yaşındaymış, okey. Ben burada İtalyanları önde görüyorum arkadaşlar. İtalya'nın son 20, son 25 maçı yenilmemesi ve genç. Doğru değilmiş lan, burada iki kere beraber kalmış. Ha doğru, yenilmemiştir doğru. Beraber kalmak. Yenilmez sayıyor. Barella, Bastoni, Donnarumma, Gianluigi, Chiesa, Federico, Verratti. Verratti sakatlanmış. Okay. Insigne arkadaşlar. Insigne'nin boyunu biliyor musunuz lan? Insigne'nin boyu arkadaşlar 1.63. En kısa tanıdığım futbolcu. 1.63 lan. Ama çok seviyorum. Jorginho arkadaşlar. Yarı Brezilyan herhalde. Immobile. Evet, Brezilya'da doğmuş. Biliyorsunuz Chelsea'den çok sağlam. Spinazzola, Di Lorenzo, Meret. Ya doch, doch. Bonucci. Chiellini. Arkadaşlar İtalyan'ı önde görüyorum burada. Ondan sonra Fransa Hırvatistan'ı yeniyor. Yani arkadaşlar biz Türkiye, biz Almanya'yı yener miyiz lan? Ben yeneriz diyorum. <laughs> Yeneriz diyorum. Arkadaşlar biz yenmeliyiz ya Almanya'yı. Defansımız sağlam. Defansımız çok sağlam. Biz arkadaşlar diyorum Portekizlere karşı yarı finale yükseleceğiz. Ondan sonra Portekizleri bizi yenecek herhalde arkadaşlar. Türkiye'ye bir girelim mi?
Kötü takımlara karşı kötü oynuyoruz. İyi takımlara karşı iyi oynuyoruz. Yani çok iyi bir maç olacak arkadaşlar. Çağlar. Duvar ya, adam duvar. Selamlar. Hakan Calhanoglu sağlam 10 numara. Dediğim gibi İtalyan liginde ikinci oldular. Juventus Merih Demiral arkada çok oynamadı. Ama gene de çok sağlam oynuyor. Merih Demiral is a Beast videosu bir çekmiştim. Burada linkini atıyorum. Unuttuysam kanalımda bakın. Belki bulabilirsiniz. Ozan Kabak Liverpool'da pek oynamadı. Ya birkaç şey oynadı ama herhalde durmayacak orada. Yine de sağlam bir stoper arkadaşlar. Zeki Çelik oynayacak tabii. Yusuf Yazıcı da oynar. Bir de şey var ya bizim Ozan Tufan, Fener, İrfan Can Kahveci var. Kökçü. Bunun pek oynadığını pek görmedim daha Orkun. Cengiz oynuyor mu bilmiyorum. Şu an durumu nasıl. Ama arkadaş Kaan Sassuolo'ya geçti. O da sağlam arkada. Defansımız çok sağlam ya. Burak'ın durumuna göre 35 yaşında inşallah sakatlanmaz, sağlam bir şey oynar. Kenan var önde. Oo. Heyecanlıyım. Bayağı heyecanlıyım arkadaşlar ama kusura bakmayın. Türkiye bizim iyi bir maçtan sonra, iyi bir maçtan sonra buradan maalesef ayrılıyoruz. Portekizler finale çıkıyor. Ve İtalyanlara çok bak, İtalya ve Türkiye şeyi açıyor arkadaşlar. Neredeyse ikisi de finale çıkacak ama Fransız ve Portekizler oluyor. Evet, aynı gruptan çıkan Almanya grubundan Fransa ve Portekizler final çıkıyor. Ve ben diyorum Fransızlar bu sene gene yapacak. Gene Cristiano Ronaldo ağlayacak. Ve N'Golo Kante Champions League'i yendikten sonra bir daha Avrupa Şampiyonluğu bitirecek arkadaşlar. Öyle şekil bitecek diye düşünüyorum. Nasıl maç? Evet. Sizin düşündüğünüz yoruma. Bu sayfanın linkini aşağıya koyacağım. Siz de biraz oynamak istiyorsanız, bakmak istiyorsanız yapabilirsiniz. <laughs> Bence çok zevkliydi. Evet. Türkiye yarı finale kadar çıktı bizimle beraber arkadaşlar. Sizin düşünceniz yoruma, bu kadar benden. Kanalımda Türkçe rap falan dinliyorsanız ya da merak ettiyseniz kanalıma bakabilirsiniz. Evet, bu kadar benden, görüşürüz. Ciao.